Sayın Bakanım, ilimizin değerli valisi, çok saygıdeğer il müftülerimiz, muhterem hocalarımız, bugün misafiri olduğumuz Burnak Taştepe köyümüzün çok değerli sakinleri, bu köyün sahipleri, bu eserin yapımında büyük emekleri, gayretleri olan değerli dostlarımız, bir cuma gününün geciken saatinde güzel bir havada, güzel bir atmosferde hep birlikte olmanın sevinci ve gururunu yaşamaktayız. Öncelikle Trabzon'da olduğum için, Araklı'mızda olduğum için ve Taştepe köyümüzde birlikte olduğumuz için hissettiğim sevinci ifadeye izin veriniz ve hepinizi sevgi ve saygıyla kucakladığımı bildirmemi de duyunuz, kabul ediniz. Saygıdeğer misafirler, güzel bir yurt köşesindeyiz. Araklı'da, Taştepe'deyiz. Taştepe'nin tarihini Doktor Yunus Karabela özet ve özlü bir şekilde bizlere anlattı. Tahmin ediyordum ama doğrusu bugün gerçeğini öğrenmiş oldum. 1500'lü yıllarda Anadolu'muzun başka bir yöresinden bu bölgeye gelmiş ve burada yurt tutmuş insanların köyü bu köy ve gelen insanların oymağının adı Purnak, köyün adı Purnak ve o günden bugüne devam eden bir hayat, devam eden bir nesil, devam eden bir mücadele ve inşallah bugün ortaya konan eserle de durmayacak, kesilmeyecek bir hayatiyet ve devam edecek bir birliktelik, bir mücadele, bir güzellik. Purnak, Musullu oymağıyla birlikte iki kardeş oymak ve o kadar birbirine yakın, o kadar birbirinden vazgeçilmez ki Purnak köyünün bazı yaylalarının adı da Musul ve Bağdat.
Purnak'tan bakıldığında Bağdat'ı görmek mümkün. Purnak'ta durulduğunda Musul'u unutmamak gerekli. Ve burada dağların arasında sıkışmış bir hayat içerisinde büyüyerek geniş ufukla bakmak mümkün. Uzak ellere gitmek gerekli, hatta zorunlu. Ama doğru olan, insani olan uzaklaştığı köyünü, memleketini unutmadan bir hayatı çilesiyle, imkanlarıyla, nimetiyle yaşamak ve unutmamanın ifadesi olarak tekrar geri gelmek, geri gelebilmek ve kaldığı yerden değil de bulunduğu yerden daha iyisini yapmak, yapabilmek. Bugün çok güzel bir eseri müştemilatıyla birlikte, kardeş eserleriyle birlikte bu köyün, bu köydeki saygıdeğer insanların, hanımefendilerin, çocuklarımızın hizmetine alıyoruz. Camisi, kız Kur'an kursu, erkek Kur'an kursu, sağlık ocağı, kültür merkezi, muhtarlık binası, gasilhanesiyle topyekün hayatın farklı ihtiyaçlarına cevap ve çözüm oluşturacak tesisler hizmete alındı, alınıyor. Muhakkak ki bugünün bilgisi ve ufku çok derin ve geniş. İmkanlar da Allah'a şükürler olsun geçmişe göre daha iyi. Ama tanıtım broşüründe gördüğümüz, göreceğimiz üzere bu köyde cami ilk defa yapılmıyor. Bu köyde cuma ilk defa kılınmıyor. Bu köyde gelindiği tarihten itibaren dedelerimiz, büyüklerimiz ilk iş olarak, belki kendi evlerinden de daha öncelikli iş ve tesis olarak camiyi yaptılar, mescidi yaptılar. Onlar da iyi niyetle yaptılar. Onlar da samimiyetle bu yolda yürüdüler ve imkanları ölçüsünde en güzelini yaptılar. Tanıtım broşüründe gözüken, bugün bulunmayan tarihi cami en az bugünkü cami kadar kutsal, bugünkü cami kadar değerli, onun temelinde kazma vuran, onun temeline taş taşıyan, o gün belki harç yoktu, taş taşıyan Ağacını ormandan getirip hazırlayan herkes, her usta, her işçi de Abdullah Alemdar arkadaşımız ve onun arkadaşları bugünün Purnaklıları gibi yiğit insanlardı, kahraman insanlardı, imanlı insanlardı. Keşke bugün aramızda olsalar, kendi yaptıklarının yanında bu güzelin de devam ettiğini görselerdi diyor ve onları rahmetle anıyoruz. Onların şahsında bütün geçmişlerimizi, Anadolu'nun bütün insanlarını saygıyla anıyoruz. Onlar bize bir köy, onlar bize bir şehir, onlar bize bir ülke bıraktılar. Ne mutlu onlara ve ne şanslıyız ki bizlere ve biz de aldığımız emaneti, aldığımız vatanı, bu emaneti köyüyle, şehriyle, ülkesiyle, Anadolu'suyla, Trakya'sıyla bizden sonraki nesle inşallah eksiksiz, hatasız olarak daha iyi bir şekilde teslim ederiz. Temennimiz, duamız günün bu saatinde budur. Hedefimiz budur. Birlik içerisinde, kardeşlik içerisinde. Yüce Yaratıcının mevcudiyetinin, vahdaniyetinin yegane timsali Kâbetullah'tır. Hacılarımız yeni dönüyor o mübarek mekanın ziyaretinden, bölük bölük, grup grup Kars'a, Trabzon'a, Artvin'e, Hatay'a ve o timsal mabedin yeryüzündeki uzantıları, benzerleri, temsilcisi mekanlar var. İşte bugün o mekanlardan birisinin önünde, birisinin huzurundayız. Ve Cenab-ı Hakk'ın, yüce yaratıcımızın bizden bu dünyada beklediği ve imtihanımız olan husus kulluk. Onu tanımak, onun beklentisine ve emirlerine uygun davranmak. İşte onun için önce kendi içimizde tutarlılığı, kendi içimizde, kendi nefsimizde hesap verebilirliği sağlamak ve ardından da Yalnızlığı bırakıp, o özellik de Yüce Allah'ın özelliğidir. Yanımıza, yakınımıza bakmak, gitmek, buluşmak ve bir araya gelerek bu imtihanı birlikte başarmayı gerçekleştirmek. Bunun yollarından muhakkak ki birisi ve en önemlisi birlikte ibadet etmek, birlikte kulluk etmek, birlikte ibadet edebilmek için de ona uygun mekanları yapmak, ona uygun programları düşünmek ve uygulamak. Bunun en tipik, en belirgin, en öncelikli yeri ve aracı işte mescitler, camiler. Filakika yeryüzü baştan sona inananlar için bir mescittir. O halde camiye gerek var mıdır yok mudur tartışmaya fırsat vermeden hemen diyoruz ki doğru, yeryüzü baştan sona mescittir. Burnak'taki camiye bakarsınız, herkes buraya toplanır. Yan taraftaki köye bakarsınız, hangi köyde? İyisu köyüne bakarsınız, orada da bir mescit. Karşıya bakarsınız, gelirken Kestanelik ve Turnalı köylerine bakarsınız, yine mescit, yine cami. Hepsi kendi etrafını, kendi yakın çevresini, kendi bünyesine topladığında işte yeryüzü belli bölgeleri itibariyle, gelecekte bütün bölgeleri itibariyle belki de bir mescit, bir mabettir bizim için, inananlar için. Yeryüzünü mescit haline, ibadet mekanı haline getirebilmek için her yere, gerekli ve uygun olan her yere bir mescidi, bir mabedi yapmak bize o sonucu getirir, bizi o sonuca ulaştırır. İşte bugün yapılan hizmet bu bakımdan çok önemli. Bir köy yapmak gibi adeta bir cami yapmak. Bu köyün nüfusu, aktif nüfusu 2500, kayıtlı nüfusu 4500. Trabzon'umuzun en büyük köylerinden birisi. Ve hep büyük kalmaya kararlı bir köy. Köyüne sahip çıkanlar, köyünü terk etmeyenler olduğu müddetçe de böyle devam edecek inşallah. Bugün de bunun çok açık işaretini görmekte, gerçeğini yaşamaktayız.
Bu köyümüzde yüzlerce ev var. Her ev bir kişinin. Mülkiyeti belli, sahibi belli, sahipleri belli. Her ev bütün köyün değil ama bu cami bütün köyün. Dolayısıyla bir köy yapmak kadar önemlidir derken bu camiyi yapmanın önemini sizlerle paylaşmak istedim. Ve okul hakeza bir köy yapmak kadar önemli. Sağlık merkezi bir köy yapmak kadar önemli. Bunlar herkesin malı. Bunlar herkesin hizmet aldığı mekanlar. Dolayısıyla bunların hepsi birer iyilik mekanı, birer güzellik, birer hayır hizmeti ve binaları. Dolayısıyla bu tür hizmetler yapanı açısından, yaptıranı açısından büyük onur ve değer taşır şüphesiz. Ama onlara iyi ki yaptınız, Allah razı olsun, ne güzel yaptınız demek de bir kısmettir, bir nasiptir. Ben kısmet ve nasip deyince yine İçişleri Bakanı kısmet nasip kelimelerini kullandı diye ilgisi uyananlar olabilir. Hakikaten kısmettir, nasiptir. Bugün buraya niyet ettik, gelemeyebilirdik. Allah nasip etti, geldik, geldiniz. Ben bu büyük, muhteşem kalabalığı, siz değerli misafirleri şüphesiz cami derneğimiz, köy muhtarlığımız hoş geldiniz diyerek karşıladı ama eminim ki burada Purnaklıların dışında Purnaklı olmayan dostlar, misafirler de var. Hepiniz buradan çok muhteşem gözüküyorsunuz. Çok vakur, çok saygıdeğer bir kalabalığı, bir topluluğu oluşturdunuz. Bu köyün tarihine geçecek bir buluşma, bugünkü buluşma çift ezanıyla yine tarih, bu caminin tarihinde yer alacak bir ezan dinledi bu cemaat ve bu cami bugün. Hepinizi sözün burasında teşrifiniz için, bu birlik ve beraberlik tablonuz için gönülden kutluyorum. Hoş geldiniz. Safalar getirdiniz değerli dostlar, değerli hemşerilerim.
Sağ ol Sayın Valim, sağ ol.
Yıl 1978, bundan 34 sene öncesi, hatta 35. sene, ilkbahar ayları, bendeniz işte o günün yaşında bir kardeşiniz, bir çocuğunuz olarak bu ilçede, bu köyün bağlı olduğu ilçede yöneticilik görevine, idarecilik görevine başlamış bir kişi olarak ve o günden bugüne de hem Araklı'yı hem de Araklı'nın insanlarını unutmamış, unutamamış, daha doğrusu Araklı insanları kendisini unutturmamış bir bölge ve ilçe olarak burayla alakası olan birisi olmam nedeniyle bugünkü birliktelikte kendimi hem misafir ama daha çok ev sahibi gibi hissediyorum. Yabancı bir yerde, yabancı bir köyde hissetmiyorum. Kendi köyümde, kendi köyümün camisinin açılışı duygusunu taşıyorum sizler gibi. Değerli dostlar, saygıdeğer misafirlerimiz, bugün bize bu güzelliği yaşatan bu köyümüzün insanları ve o insanların aileleri var. Bana göre şimdi sol taraf oldu, size göre sağ tarafta o köyümüzün değerli ailelerinin hem bugünkü hem de dünkü isimleri yazılı. O isimler itibariyle ben Bayraktaroğlu, Karabelaoğlu, Helvalıoğlu, Çolakoğlu, Cerrahoğlu, Karamahmutoğlu, Hamzaoğlu, Molla Mustafaoğlu, Ahmetoğlu, Kadıoğlu, Karabıyıkoğlu, Odabaşoğlu, Mollaoğlu, Toziler, Çakaloğulları ve evet, bu ailelerden oluşan bu köyümüze ve bu değerli ailelere, bu ailelerin değerli mensuplarına, burada bulunamayan gurbetteki evlatlarına, hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Bu çok güzel bir hadisedir. Güzellikler yokluğunda fark edilir. Eminim ki bu köy bunu tam değil ama kısmen yokluğunu da fark etti, hissetti, yaşadı. Ama inanıyorum ki bundan sonra Burnak'ta her şey çok daha güzel olacak. Hiçbir şey dünkü gibi değil, bugünden sonra daha güzel olacak. Bugün bu büyük buluşmadan sadece burada aşağıda hanımefendiler, okuldaki çocuklarımız haberdar değiller, olmadılar. Okunan ezan, okunacak kutsal kitabımızın ayetleri gök kubbede yerini aldı, alacak. Bu dağlar, Da yankılanan ezan bizim kulaklarımızda duyulmaz halde ama eminim ki onu duyan toprak, onu duyan rahmetliler var bu topraklarda ve siz kendinizi bu kadar da zannetmeyiniz. Rahmetli geçmişleriniz buradaki bu güzellikten, bu dostluktan, bu barıştan, bu birlikten çok mutlular, çok huzurlular. Ben öyle inanıyorum, öyle zannediyorum. İl müftümüz de doğru zannediyorsun diye bana oradan işaret vererek yardımcı oluyor. Ve sizin, bizim bu kavga için değil, kardeşlik için buluşmamız onları eminim ki kendi istirahatgahlarında mutlu ediyor, memnun ediyor. Ve bugün Taştepe Köyü taşıyla, toprağıyla, çayıyla, fındığıyla, mısırıyla, lahanasıyla, deresiyle, tepesiyle, ağacıyla, kuşuyla, her şeyiyle, bütün varlık ve canlılarıyla birlikte çok daha mutlu, çok daha sevinçli, çok daha huzurlu. Bugünü daha büyüğünü gerçekleştirinceye kadar hep hatırlayacağız ve özleyeceğiz. Ama ben inanıyorum ki, biz inanıyoruz ki Burnak Köyü, Araklı'mız, Trabzon'umuz daha büyük birliktelikleri, daha büyük beraberlikleri, kardeşlik tablolarını gerçekleştirme azim, irade ve kararlılığına, gücüne sahiptir. Bundan sonra Burnak'ta bir başka buluşma daha görkemli, daha muhteşem olacak inşallah. Her şeyi bugün, her sözü bugün söyleyip tüketmeyelim izin verirseniz. Çünkü cumamız, camimiz, ibadetimiz bizi bekliyor. Caminin içerisi de bahçeyi sanki kıskanıyor gibi geliyor bana. İçerideki mekanlar diyorlar ki bu bahçe bizi geçti mi? İnsanlar ayrılmıyor bu bahçeden. Bir şey mi var acaba? Merak etmeyin duvarlar, merak etmeyin avizeler, merak etmeyin büyük kubbe, mihrap, minber. Biraz sonra, az sonra bu güzel cemaat hep birlikte çocuğuyla, dedesiyle, büyüğüyle, küçüğüyle içeriye gireceğiz ve huzur içerisinde, huşu içerisinde ibadetimizi inşallah gerçekleştireceğiz. Burnak'ın bu güzel günü, Araklı'nın bu beraberlik ve kardeşlik tablosu Ümit ediyorum her yere, bölgemize, ülkemize, her yere örnek olur, örnek olacaktır. Bizim davamız, bizim amacımız sevgidir. Yunus Emre büyüğümüzün dediği gibi biz gelmedik kavga için. Bizim işimiz sevi için, sevgi için. Böyle de olabiliyor. Böyle de olabiliyor. Toprak sevilebiliyor, vatan sevilebiliyor, bayraktan heyecan duyulabiliyor, camiden haz alınabiliyor. İnançla, gururla, sevgiyle yaşanabiliyor. Çalışılarak yaşanabiliyor. Hatta öyle çalışılarak ki Taştepe'nin gençlerinin yaptığı gibi ekmeğini taştan çıkararak da hayat bu ülkeyi severek yaşanabiliyor. Yaşasın Taştepe'nin güzel insanları. Yaşasın köyümüzün, memleketimizin, milletimizin birliği, beraberliği. Uzak olsun düşmanlıklar, kan, kin duygusu ülkemizin, memleketimizin üzerinden, insanlığın üzerinden ve herkese, hepimize hem güzellik hem mutluluk kaynağı bugünkü eserler ve bu güzelliği gerçekleştirenlere gelerek teşekkür ettiniz, teşekkür ediyoruz. Sözlü olarak da kabul ederlerse herkese, emeği geçen herkese, bu köyün değerli aileleri ve evlatlarına biz teşekkür ediyoruz. İnşallah başka güzelliklerde tekrar buluşmak dileğiyle diyorum ki, diyoruz ki, ülkemizde köy çok ama bugün gördük ki Taştepe gibisi yok. İlçe de çok ama Araklı gibisi benim için yok en azından. Çünkü ilk göz ağrım. Her yer Trabzon deseler de hakikisi bir başka, Trabzon'un kendisi gibi yok. Ve 200'e yakın ülke var bu yer kürede. Fakat Benim ülkem, bizim ülkemiz, bizim toprağımız gibisi yok. Yaşasın Türkiye, yaşasın Türk milleti, yaşasın inancımız, örfümüz, adetimiz. Ve hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Geleceğiniz, geleceğimiz aydınlık olsun diyorum. Ankara'dan getirdiğim selamı da takdim ederek sözlerimi müsaadenizle burada nihayete erdiriyorum. Sağ olunuz, var olunuz, hoşça kalınız. Hayırlı, uğurlu ve kalıcı olsun inşallah.